Herkese tekrar merhaba. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. PlayStation Plus'ın bu ay, yani Mart ayı içerisinde ücretsiz olarak sunduğu oyunlardan bir tanesi de Ghostrunner. Değerli bir oyun arkadaşlar. Çok bilinmese de, ülkemizde çok tutulmasa da değerli bir oyun. Neden tutulmuyor? Çünkü bizim ülkemizde oyunlar çok pahalı. Aşırı pahalı olunca adam tabii ki seçici oyunları çok dikkatli seçmeye çalışıyor. Yani bu da çok iyi bir oyun ama Ghostrunner almak yerine aynı fiyata daha bilindik bir oyun alabiliyor. Şimdi Ghostrunner PlayStation 5 platformu için geliyor arkadaşlar oyunumuz. İndirip indirmemek arasında kararsızsınız. Birazdan karar vereceğiz. Oyunda hikayeden daha çok aksiyon temalı bir platform oyunu aslında. Yani bir noktadan bir noktaya varmak için ilerlemek ve bu sırada düşmanlarla da karşılaşmak. Bolca ölebileceğimiz, çok da kolay olmayan bir oyundur. Bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. İyi seyirler diliyorum. Bu arada abone olmayan kardeşlerim de abone olur. Desteklemek için beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bu oyunun ben grafiklerini gerçekten çok beğeniyorum.
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you.
Hatta çıktığı dönem içinde şeyle çok karıştırılmıştı grafik tarzı.
Relax.
Arkadaşlar Cyberpunk'la.
Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now.
A trespasser spotted at Metro Station.
This is bad. You have to fight your way out of here.
Bu kılıç hangisi abi? Tamam. Evet, konsologlar bu arada oyunu ben size erkenden gönderiyorum ki hani PlayStation Plus olmayan kardeşlerim de bilgisi olsun diye. PlayStation bu videoyu izlediğinizde eğer henüz indirmeye açık değilse sabırlı olun arkadaşlar, inecektir. Ayın 1'inde akşam 19 gibi inmiş oluyor.
The air ducts lead to another sector. God, your software is a mess. I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
Neymiş? Aa, biraz alışmak lazım yalnız arkadaşlar. Kontrol olayına alışmak lazım. Evet.
You can use acceleration while in the air.
The trespasser is in the air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you.
Allah beni bekliyorlar.
Initiating the sensory boost. Focus. Don't stay focused.
Ha.
And go for the kill. Well done, but you won't last long in this state.
Basık tutacağız.
You have to get me out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside this dome zone.
Evet. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar aslında bir platform oyunu. Bir noktadan bir noktaya gitmek için uğraştığımız bir şey. Oyun. Şimdi alternatif yollar da var. Bu arada çok çabuk ölmek çok kolay. Nasıl yapalım? Bu adama mı gidelim önce? Evet. Dediğim gibi zaten oyun ölmek üzerine. Tekrar checkpoint'e düşüyoruz. Evet. Bunlar olacak. Ölmeme noktasını bulacağız diyebilirim. Abi, insan ilk levelden bu kadar zor yapar mı ya? O zaman da başka yol arayacağız. Bir tane orada var. Bir tane burada var. Havada vurdu, havada. Şöyle yapacağız o zaman. Ah! Bu sefer de kendim gittim. Abi inanılmaz zor ya oyun. Buradan gideceğiz. Evet. Başka yolu yok.
Follow the pipes to get out in the open.
Ne oldu lan? <laughs> Can çekişiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi defalarca öldük ama oyun zor. Yapacak bir şey yok.
Use the surfaces to your advantage. Slide to gain speed. These sewers.
Evet.
My signal. They know I'm talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell. Find me before they get inside.
İçeri girmenin bir yolunu bul. Şöyle yapacağız.
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip. Disabling them will unlock the doors.
Evet. Şimdi kapılar kilitlendi. Alternatif yollar var. Şöyle gidelim. Aa. Demek başlangıç gibi bir şeydi. Başlangıç ayarında bir şeydi. Ya oyunun grafikten diyecek hiçbir şey yok zaten. Oyun gerçekten çok iyi.
A trespasser spotted in the area. All tenants are to remain in their homes. Lockdown lifted.
Evet.
Go.
Evet, geldik. Evet, bu şekilde level level geçiliyor arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir bölüme başlıyorsunuz. Ama dediğim gibi hani oyun Souls-like gibi. Defalarca öyle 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 deneyim kazanıyorsunuz. Bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Akıcı, güzel bir oyun ama dediğim gibi herkese bir hitap etmeyebiliyor. Zor bir oyundur arkadaşlar. İstekleriniz olursa lütfen bekliyorum kardeşim. Abone olmayan kardeşim abone olursa çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bir sonraki oyunda, bir sonraki haberde ve bir sonraki indirimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.